Herkese tekrardan selamlar.
Selamlar. Emir yavaş. Emir, Emir, Emir.
Abi bu maç bu maç yeneceğim abi, inanıyorum.
Sen git o sana.
Bu maç yeneceğim, inanıyorum.
Sen beni mi yeneceksin?
Aynen öyle.
İmkansız bir şey ama olsun yani.
Bu maç yeneceğim abi.
Harbiden bu arada sen beni yenmen artık kötü. Sen Burak'ın yanında laflar ediyordun, sonra Burak yok ya şimdi nasıl susuyor velet. Koyuyorum ya ona.
Yo.
He, kötü kaldı Burak gelince.
Ne alaka? Bu arada arada e, bir arkadaş daha gelecek. İşte buraya. Arada da gelecek. Arada üçüncü şahıs gelecek.
Güzel bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler.
Aa, yine açık unuttum ya.
Ama gelmez ki o.
Oğlum gelir arada o da.
Buraya gelemiyor ben bilmiyorum.
Oğlum gelmiyor musun yine? Oğlum kapatsana şeyi, biz varız burada ya. Kapatsana spikeri, biz varız burada. Allah Allah.
Yani kocaman dünyanın en iyi spikerlerine mi karşı?
Ha.
Below, below.
Pilav. Ne diyor oğlum? Sesli söyle de herkes duysun.
Söyleyeyim Emir. Hayır!
Yes.
Hayır Emir salsana, video çıkacaktı o shorts videosu.
O Fliki'yi de shorts'a ekleyeceğim bu arada. <gasps> Of!
Ya, çok güzel çekmişim.
Uf.
Tam şut gibi.
Son anda.
Tamam sana röveşat atacağım bu arada bu maç net.
Son anda Muslera diyemiyoruz maalesef.
Sonra
Sesli söyle ne dedin?
dedim ki kaleci Mert Günok.
Hayır, kaleci Mert Günok demedi. Herkes takip etmeyi unutmasın dedi. Ben duydum.
Ya çocuk ya belki istemiyorlar takip etmek izlemek istiyorlar. Sana ne Allah Allah.
Abi takip etmeden izlemeyin.
Öyle bir şey yok. İsteyen izlesin.
Neyse ya, şaka yapıyorum. İzleyen takip etmeden izlesin. İsteyen takip ederek izlemesin. İsteyen istediğini yapsın chat.
Chat mi?
Chat niye dedim lan? Yayındayız sanki. Çok.
Aa yayın da açabiliriz lan elli abone olduğumuzda.
Evet, elli aboneye bir yayın. Her elli abone bir yayın.
Ama bir haftada. Çünkü buluşmamız olabilir. Her bir hafta. Bazen de video gelmeyebilir.
Evet, bazen videolar aksayabilir beyler.
Beyler diyorum da herhalde bayan izleyen yoktur yani, kız izleyen.
Çünkü belki vardır.
Ola da bilir, olmaya da bilir. Orasını biz bilemeyiz. Oğlum bu Vinicius harbi çok iyiymiş lan. Aç abim ortayı.
Sen de kötü, ben de iyi. Bence. Bekle bak. Bunlar gol atamasın diye Emir'e kale dikmemiz lazım.
Ve devre yarısından sonra tekrar maça geleceğiz. Ve devre yarısından sonra tekrar sahalardayız.
Başla artık.
Bu zekicilik de Alexander Arnold daha iyi ya. Oyundaki kartına göre.
Emir bu arada sağa gidersen ödül var.
Ne yaparsam?
Sola gidersen. Ama boş kale ya.
Yes. Abi yapacak bir şey yok.
Bekle ben şu özel ayarını çekiyorum. İki dakika bekleyin, tamam.
bir bir.
Ya şu golleri geç ya, güzel olmadı golleri. Boş boş vakti ayır, ayırıyor. Vakti gidiyor çocukların, abilerin.
Abilerin, ablaların, gençlerin, yaşlıların.
Beni eskiden şey şey izliyordu. altmış yaş artı.
Bayram gelir dillere.
Hepsi de futbol videosu ha, edit. <laughs>
He, bende de oluyordu o ya.
Ama çoğu erkek de kız izleyenler de vardı beni.
Oğlum shorts mu atıyordun?
Evet.
Ha, tamam o zaman oğlum rastgele milletin karşısına çıkıyordu. Ama o altmış üstü İslam izleme niye söyleyeyim mi abi?
Ha.
Herkes rastgele isim belirliyor ya.
Evet.
Ondan. Ama rastgele yaş belirliyor ya. Ondan o. Yoksa yani elli yaşında izleyen yok senin.
Ha.
Yes. Aa bir bir değil miydi lan? Yeni farkına vardım.
Ha, bir bir.
Oh! Uf.
Korktum.
Çok iyi şuttu. Bunu da mı eklesek acaba videoya? Shorts'a. En iyi şutlar.
Oğlum gol değil ki.
Gol olmayan en iyi şutlar değil. <gasps> Konuşurken eklemelik video geldi. Uf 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 uf. Uf uf.
Uf, çok iyiydi.
Mük gol. Mük. Patrick Vieira.
Sende şey yok değil mi Nico Williams?
Yok. O, o ondan bulamıyoruz.
Bir tane daha gol gelir mi lan öyle? Senden falan.
Best.
Yok, o gol değil. İmkanı yok. Oy! Oy! Çok iyi çıkardı.
Aha lan tuttu.
Aa!
<gasps> Yes.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bu
Shorts'a eklersin onu bu arada.
abi bu maçta böyle bitti. Bu ikinci berabere biten maçımız.
Evet.
Ve mükemmel de bir gol izledik.
Bir de yetmiş sekizde.
Aydın görüşmek üzere.
Uf, çok güzeldi. Görüşürüz.